Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonu Denizli'de kadınlarla bir araya geldi. İş gücüne kadın katılımında Cumhuriyet tarihinin rekorunun kırıldığını söyledi. Eski dönemleri hatırlatırken CHP için faşist zihniyet tanımını yaptı. Türkiye yüzyılının siyasi değil milli bir proje olduğunun da altını çizdi Erdoğan. Programda türkülere de eşlik etti. İşte Erdoğan'ın gezisinin, Denizli gezisinin izlenimleri.
Türkiye yüzyılı insanlığın müjdesi. Yarın değil, hemen şimdi.
Canım sıkıldı. İş gücüne katılım düzeyi %27'lerde olan kadınlarımız bugün %36 ile Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı.
Denizli'de kadınlarla bir araya geldi, türkülerine eşlik etti, başarı hikayelerini dinledi.
5 milyon 560 bin kadın üyesi olan partiyiz. Yani diğer partilerin hepsini şöyle üst üste koyun, bizim kadın üyemiz kadar bunların üyesi yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kadın üye sayısında rekor AK Parti'de dedi. CHP döneminde kadının yerini de hatırlattı.
Kadınlarımızı kimi zaman kıyafetini, kimi zaman çocuğunu bahane ederek bırakın yönetim organlarına, okullara, fabrikalara sokmamaya çalışan faşist bir zihniyetle mücadele ettik. Tüm bu engelleri, ön yargıları birer birer geride bıraktık.
Sözü Türkiye yüzyılına getirdi Erdoğan. Siyasi değil, milli proje dedi.
Türkiye yüzyılı hepimizin ortak hayalini, ortak geleceğini ifade ediyor. Bunun için Türkiye yüzyılının siyasi değil, milli bir vizyon olduğunu söylüyoruz.
Söz sırası kadınlara geldi. Tekstil fabrikasının engelli personeli Tansu Burcu, 11 yıl önce Erdoğan'a yazdığı mektupla hayatının nasıl değiştiğini anlattı.
11 yıl önce iş imkanı için mektup yazmıştım. Deniz Hanım olsun, değerli arkadaşlarım olsun. Çok teşekkür ederim. Bana engelli olduğumu hissettirmediler. TOKİ'den ev sahibi oldum. Onu da kendi yapmış. <laughs> Allah'a çok şükür sizin sayenizde oldu bunlar.
Türk halk müziği çalgısı Sipsi'yi hem yapan hem de çalabilen UNESCO'nun Yaşayan İnsan Hazinesi listesinde yer alan Halime Özke Erdoğan'a mini bir konser verdi. Cumhurbaşkanı da türkülere eşlik etti.
Görmedim, canım sıkıldı. Amanın canım sıkıldı.